Şu an bu gördüğünüz arabada biz farın temizliğini yaptık. Aynı onun gibi keşermişti ve şu an bu şekilde tertemiz yaptık.
Gaziantep'li otofar ustası Erol Çelik hem araç sahiplerine hem de çöp olacak farlara adeta hayat veriyor. Çöpe atılan kullanılmayan eski farları adeta sıfır gibi yapan ve parlatan Erol Çelik, israf etmenin anlamı yok diyerek şunları söyledi.
Bizler keşeren, solan, ölmüş dediğiniz farları bakımını ve temizliğini yapıyoruz. Bunları geri sizlere kazandırıyoruz. Bugün en kötü far beş milyardan başlar on dört, yirmi, kırk milyara kadar farlar vardır. Biz bu farları temizleyip geri aracınıza takıyoruz. Sizi zamandan ve paradan kurtarıyoruz. Bunu kimse bilmez. Biz yıllardan beri bunların nasıl temizlendiğini, nasıl insanlara bir faydamız olacak, onun için uğraştık durduk. En sonunda bunu keşfettik. Bize ve insanların adına bir e, kazanç oldu. Bizler şu an gördüğünüz gibi bazı farları değerlendiriyoruz. Bulunmayan farlar var. Fiyatları çok yüksek. Eski model ama yeni modeller de var. Biz bunları değerlendiriyoruz. Gelen arkadaşlarımız, gelen müşterilerimiz burada e, bizde bulduğunu veya da kendisinin farının hiçbir işe yaramayacak olan farları burada varsa uygun fiyatlarla bunları kendilerinin araçlarına takıyoruz. Bu farların ölü olması zarardır. Görükmeyen far da aynı bir gözlük gibidir. Farlarınızın, gözleriniz nasıl katarak olur da görmezse farlar da öyledir. Bunları altı aydan altı aya, şeffaf olan farlarınızı altı aydan altı aya temizleteceksiniz. Çünkü güneşin etkisiyle kireçten veya da yıkamacıların e, yıkanma sularından kireç olduğundan farlar yanıyor. Farlar yandığı zaman biz bunları özel ilaçlarımızla temizliyoruz ve güne kazandırıyoruz.